Bu okuyacağım eser Sevin'den Hasan Bülbül'ün. Çukurova'ya çalışmaya gider. Hanımı hamile. O da tarlada doğum yapar karısı. Duyduğum kadarıyla. Ve ölür kadın. Çocuk kucağında sömelek kalır. Der ki ben buna nasıl bakacağım? Orada da bir tane evladı olmayan emekli bir adam. Muhtar der ki ne, bu bebe işte bu adama verek evlatlık. Olur mu olur. Götürüyor kundayla beraber teslim ediyor. Ağlayarak bu yana dönüyor. Aradan yirmi yıl geçiyor. Çocuk okuyor, büyüyor. Bir kızla ev veriyorlar. Düğün tutuluyor. Tabi bu arada o kadının kocası ölmüş. Tek kadın düğün yapıyor. Hasan Efendi'ye haber gönderiyor. Diyor ki Hasan Efendi işte oğlunu ne kadar da görmediysen, oğlun seni tanımıyorsa da işte düğünü var. Gel bir gör oğlunu. İşte buradan garibanlık. Beş on kuruş para buluyor. Çekiyor, Adana'ya varıyor. Adana'nın bir köyünde, çiftlikte düğün oluyor. <clears throat> Varıyor bu ev ağalar, zenginler düğün yapıyor, düğün tutmuşlar. Bir onlara bakıyor, bir kendi üzerine bakıyor. Şalvarın dizi yamalı, ceketin omuzu yamalık, yaka yırtık, ayağında kardeş lastiği. Utanıyor, bu içeriye bir yere kaçıyor, saklanıyor. Dışarıda herkes eğleniyor. Kadın merak ediyor bu adam nereye gitti. Arıyor, odaları tek tek bakıyor ki dip odaya geçmiş, kapının arkasında oturuyor. Diyor ki Hasan Efendi ben seni arıyorum. Ta Afşin'den geldin oğlun düğününe. Burada ne oturuyorsun diyor. Bana diyor hatun bana dokunma. Ben birkaç tane bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra gideceğim.